ONU DA SEN AĞIRLA. İbni Asfur'un hikayesini hatırlar mısın? Sen hiç ayakkabılardan özür diledin mi? Duyduğun birkaç söz kaç gece böler uykularını? Ağlayan bir çay bardağı gördün mü hiç? Toprağın üzerinde basacak yer bulamadığın oldu mu hiç? Sahi sen kıyafetlerine hiç teşekkür ettin mi? Gecenin bir yarısı şimdi. Balkondayım yine. Yazıyorum. Kendime böyle sorular sorup cevaplar arıyorum. Karşı evin terasından bir ses geliyor sanki. Önce hikayeni anlat. Söz, dinliyorum. Günahkar bir adamdı. Ayık gezmezdi. Bütün bir köy halkı yaka silkiyordu adamdan. Ölse de bir kurtulsak diyorlardı. Bir karısı vardı bu adamın, bir de kendisi. Hiç çocukları olmamıştı. Köy halkı böyle bir adamın zürriyetinin olmadığına memnundu. Kadın ise adamının haline üzülse de ses çıkarmazdı. Çıkaramazdı. 30 yıldır evliydiler. Döverdi, kızardı, her gün biriyle kavga ederdi. Ama kocasıydı işte. Evinin erkeği idi. Adam iyice yaşlanmıştı artık. Öksürük nöbetleri uykusunu bölüyor. İki basamak merdiven çıksa nefes nefese kalıyordu. Titreyen elleriyle sigarasını zor sarıyordu. İyice zayıflamış zaten. Ve kısacık olan boyuyla bir çocuk gibi kalmıştı. Kadıncağız ellerini açıp dualar ediyor. Ahir ömründe olsun şu adamın hali biraz düzelsin diye yalvarıyordu Allah'a. Adam bir sabah evden çıktı. Fakat ertesi sabah oldu, dönmedi. Tan yeri ağrırken kadın aramaya çıktı kocasını. Kim bilir yine nerede sızıp kalmıştı. Köyün üst tarafındaki çeşmenin başına gitti önce. Orada içerdi adam ama bulamadı. Yakındaki tarlaları aradı, köyün dört bir yanına baktı, yoktu. Eve gelmiştir belki diyerek koşarak geri geldi. Hayır, dönmemişti.
Güneş artık inmek üzereydi. Bir acele abdest aldı, namaza durdu. Duası bitmek üzereydi ki kapının çalındığını duydu. Kocasıydı gelen. Adamın yüzü sapsarı kesilmişti. Öksürüyor, eliyle göğsünü işaret ediyordu. Kadın koluna girdi kocasının. Güç bela sedire kadar taşıdı. Uzandı adam. Karısının yüzüne baktı. Ağlıyordu. Doğrulmak ister gibi yaptı. Hakkını helal et diyecekti. Lafının sonunu getiremedi. Başı yastığa düştü. Ölmüştü. Kadıncağız kocasının başında epey bir ağlayıp feryat etti. Biraz kendine gelince gözlerini sildi, yemenisini bağladı, kalktı, imamın evine gitti. Hocam diyebildi hıçkırarak bizimki. Söyleyemiyordu ama İmam Efendi durumu anlamıştı. Kadının yüzüne baktı. Köylü ne der diye düşündü, bocaladı. O mendebur bir kez bile caminin kapısından içeri girmedi. Kaldırmam onun cenazesini deyip kapıyı kapattı. Kahroldu kadın. Nereye gitsem ne yapsam diye düşündü. Kimseleri yoktu. Çaresiz eve döndü. Yıkadı kocasını. Sandıktan çıkarttığı beyaz bir çarşafa sardı. Omzuna aldı, mezarlığın yolunu tuttu. Caminin köşesinden dönerken muhtar ve köylülerin kendisine doğru gelmekte olduğunu gördü. Bir kez daha düğümlendi boğazı. Cenazesi omuzundan kayarken dizlerinin üzerine çöktü. Ellerini yüzüne kapatıp ağlamaya başladı. Hışımla yaklaştı muhtar. Onu nereye götürüyorsun dedi. Mezarlığa götüreyim, gömeyim deme sakın dedi. Sağlığında biz çektik, bir de ölülerimiz çekmesin o herifin elinden dedi. Kadın gözlerini çarşafın üstüne dikmiş, öylece duruyordu. Birden bağırmaya başladı. Delirmiş gibiydi. Kalabalık yanından korkuyla uzaklaşırken cenazesini tekrar yüklendi. Köyün dışına doğru yürümeye başladı.
Kan ter içinde kalmıştı kadın. Artık atacak hali yoktu. Adım dahi atamıyordu. Kendi kendine şuracığa gömeyim adamımı dedi. Kimseler rahatsız olmaz burada. Tam o anda bir ayak sesi duydu. İrkildi. Bir çobandı gelen. Kadıncağız her şeyi olduğu gibi anlattı. Üzüldü çoban. Gözleri doldu. Sen dert etme dedi. Ben yardım ederim sana. Bir çukur kazıp cenazeyi gömdüler. Çoban başucunda durdu mezarın. Ellerini açtı, dua etti. Birkaç çiçek buldu kadın, toprağın üstüne serpti. Çobana dualar ederek evine döndü. Yorulmuştu. Camın kenarına oturup uzaklara daldı. Uyuyup kaldı oracıkta. Ertesi sabah imamın kapısını telaşla çaldı muhtar. Bir yandan tokmağı vuruyor, bir yandan da İmam Efendi, İmam Efendi diye bağırıyordu. İmam korkuyla açtı kapıyı. Bir rüya gördüm dedi muhtar. Hocam, o berduş, o serseri adam cennetteydi. Bana gülüyor, hakkım sana bile helal olsun diyordu. Rüyayı duyan imamın beti benzi attı. Kendisi de hemen hemen aynı rüyayı görmüştü. Gel hele içeri gel dedi. Tam bunu demeye kalmadı ki köyün delisini gördüler. Koşarak geliyor, bir yandan bağırıyordu. Demedim mi ben, demedim mi size? Rüyamda gördüm, rüyamda. Birkaç köylü daha benzer rüyalar gördüğünü söyleyince kadının yanına gitmeye karar verdiler. Özür dileyecek, kendilerini affettirmeye çalışacak, bu arada işin aslını öğreneceklerdi. Bir şeyler olmuştu ama neydi? Eve vardıklarında kapıyı açan kadın şaşkındı. Kapıyı yüzlerine kapatacak oldu, yapamadı. Gelenler olanı biteni anlatıp özür diledi. Cenazeyi nereye defnettiğini, neler olduğunu sordular. Kadıncağız her şeyi anlattı. Can kulağı ile dinlediler ve çobanı bulmaya karar verdiler.
Bir yandan yürüyor, bir yandan aralarında konuşuyorlardı. Bu çoban bir evliyaydı herhalde. Belki de Hızır'dı. Aslında ölen adam o kadar kötü bir adam değildi. Tarif edilen yere geldiklerinde çoban koyunlarını otlatıyordu. Gelenleri görünce ayağa kalktı. Hayırdır inşallah dedi. Oturdular. Onlara süt ikram etti. Konuşmaya başladılar. Çoban söylenenlerden hiçbir şey anlamamıştı. Cenazeyi nasıl defnettiklerini anlattı. Ben garip bir kulum dedi. Cenazeyi defnettik. Başucunda durup bir dua ettim sadece, hepsi bu dedi. Merakla nasıl bir dua ettiğini sordular. Çoban da söyledi. Allah'ım, ben dağda koyunlarımı otlatırken kulların gelirler yanıma, selam verirler. Senin selamınla gelen senin misafirindir der, ağırlarım. Süt ikram eder, azığımı paylaşırım. Şimdi de ben sana bir misafir yolluyorum, onu da sen ağırla. Subhanallah. İbni Asfur'un hikayesini hatırladınız mı şimdi? Günahkar bir adam İbni Asfur. Bir gün çarşıda dolaşırken çocukların bir kuşa eziyet ettiklerini görmüş. Hani parasını ödeyip kuşu almış, azat etmiş. Öldüğü vakit komşularından biri onun cennette olduğunu görünce şaşırmış. Nasıl oldu demiş. Siz günahkar bir adamdınız. Ben bir kuşu Allah rızası için azat etmiştim. Allah da beni cehennem ateşinden azat etti diye cevap vermiş. İbni Asfur, yani kuşun oğlu. İnsan yaratılmışlara nasıl davranırsa yaratılanların Rabbi öyle karşılık veriyor galiba. Sadece insanlar, hayvanlar değil, canlı cansız her şey, yaratılmış ne varsa merhamet etmeyene merhamet edilmez diye bir hadisi şerif hatırlıyorum şimdi. Gel de uyu uyuyabilirsen. Yaradandan gafil, üstüne bastığım zamanlar için topraktan özür dilerim. Bir daha çay bardağını masaya sert bırakmayacağım, incinmesin. Elbiselerim nerede sahi? Örtüyorlar beni, kışın soğuktan koruyorlar, yazın sıcaktan, teşekkür etmeliyim onlara. Ayakkabılarım beni bunca zamandır taşıyorlar. Bir kez bile ah etmediler. Saat gecenin 3'ü olmuş. Bir türkü çalıyor radyoda. Gönül çalamazsan aşkın sazını, ne perdeye dokun ne teli incilsin.
Türküler bu işi biliyorlar. Ürperiyorum birden. Karşı terasta biri mi var ne? Eyvallah dostlar. Bu güzel kıssadan hisseyi sizlere aktardığımız için, sizlere bu video ile buluşturan Mevla Teala'ya da sonsuz selam ve hürmetler olsun. Kıymetli dostlar, bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek rica ediyorum, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda da destek olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.